Teşekkür ederim.
Arttırdınız.
Farkındayım. Devamlı elim gidiyor.
Neden ama? Ciğerlerinize yazık.
Uf, bazen diyorum ki ölsem de kurtulsam.
O nasıl laf öyle? Bir daha duymayayım lütfen.
Aman canım, bu da yaşamak mı?
Şey yapsak...
Ne?
Yani artık birbirimizi tanıyacağımız kadar tanıdık. Böyle pastane köşelerinde, parklarda buluşarak...
Evet, benim de içime fenalık geldi. Yok asansör bozuldu, yok kömür parası ödemiyorlar, kaloriferler yanmıyor. Aa, bana ne bunlardan canım ha?
Ben onu söylemiyorum şimdi efendim.
Ne söylüyorsunuz Sabri Beyciğim? Ne zaman bir yerde buluşsak hep bunlar. Kapıcı terbiyesizlik ediyor, brülör de arıza. Ay, ay, ay.
Hayır, hayır. Ben diyecektim ki... Artık bu kaçamaklara bir son versek de...
Ee,
Artık bitirsek şu işi diyorum.
nasıl?
Aylacığım şöyle. İkimiz de çocuk değiliz. Böyle mektepliler gibi orada burada buluşarak vakit kaybetmeyelim.
Evet, kalkalım. Kalkalım buradan. Fenalık geldi içime.
Ama ben başka bir şey söylüyorum efendim. Tamam kalkalım anladık da... Niçin sözümü kesiyorsunuz?
Özür dilerim. Buyurun.
Böyle de evlenme teklif edilmez ki canım. Aa! Hay Allah, ne oldu? Bir limonata falan.
İstemem. Gaz yapıyor.
Bir yudum su.
İstemem. Boğuluyorum. Gidelim.
Tezgahı çaldırırken bana mı sordun? Anlatacaksın derdini. Çıkacaksın komisere. Yürü. Yürü. Önünü ilikle. Ha şöyle. Pısırık pısırık durma. Çalınan senin tezgahın. Yürü. Merhaba efendim.
Şimdi orada babanla hiçbir şey olmamış gibi konuşacaksın. Bana anlattığın gibi sakin sakin. O seni çok sever.
Evet amca, sever.
Üzülmeni ister mi? Senin için her şeyi yapar. Bakma bağırır çağırır ama baba adamdır. Sen bu kızı sevmiyor musun oğlum?
Seviyorum.
Tamam, bitti. Hepimiz evlenmeniz için elimizden geleni yapacağız. Yarından sonra da işe geleceksin beyefendi.
Tamam amca.
Şimdi git babana anlat bakalım bunları.
Sen de gel enişte.
Ya akıllısın. Ben de yiyeyim papayı değil mi? Hadi git. Yürü. Yürü. Terbiyesiz herif. Yürü. Tövbe tövbe.
Tanrı aşkına Ramon. Haberin olmadığını söyleme bana. Çingene Osvaldo'yu terk etti. Ve zavallı çocuğu aptal yerine koydu. Eğlendi onunla.
<laughs> İyi akşamlar.
Bu yüzden Osvaldo
Ne oldu?
Hiç ne olacak?
Meksiko'ya tayin istedi.
Gitti gider. Adam değil ki senin kardeşin. Ee, midem bulanıyor mu yine?
Yo geçti.
He?
Üşütmüşüm herhalde.
Yapma be.
Al anne.
Şevket. Gel buraya. Öp babanın elini.
Neredesin sen kaç gündür eşek?
Her işimiz ters gitti bugün. Hiç bulantı yok mu?
Zorla mı bulanacak?
He, tabii. Kim bu?
Sabri Bey olmasın?
Yok canım, Sabri Bey'in ne işi var bu saatte?
Açın!
Anam, babam.
Hoş geldin baba.
Gir, hoş bulduk.
Aa, nereden çıktı bu?
Sus, almayayım şimdi seni ayağımın altına.
Ben ne yaptım babacığım?
Sus, fazla konuşma. Ben de kabahat ki sana bunu...